Kütahya'da 10.800'ün üzerinde bir engellimiz var. 1800 tanesi bedensel engelli ve bizimkiler de bedensel engelli olan arkadaşlarımız. 20 yıldır İşkur projeleri, İçişleri Bakanlığı, Kalkınma Ajansı değişik projeler yaptık. Ve amacımız da zaten projelerle arkadaşlarımızı topluma kazandırmaktı. Zaten derneğimizin amacı da bu. Ama tabii ki sosyal hayata kazandırmak için önce o arkadaşların araç ve gereçlerini sağlamak gerekiyor. Tekerlek sandalye, koltuk derneği, akülü araba gibi ihtiyaçlarını sağladık. Ve önce topluma kazandırdık, hayatlarını kolaylaştırdık ve erişilebilirliği sağlamaya çalıştık. Kaldırımdan, otobüsünden, işte araç gereçten, Kütahya'nın erişilebilirliğinden ve engelli arkadaşlarımız derneğimiz merkezde olduğu için çok rahat gelip gidebiliyorlar ve etkinliklere, işte kurslara, projelere katılabiliyorlar. Gençlik sporda sporumuzu yapabiliyorlar. 2008'de de Engeller Umut Spor Kulübümüzü kurduk. Hemen hemen 25-30'a yakın sporcumuz var. Değişik dallarda spor yapıyoruz. Yüzme, tekvando, işte tekerlek sandalye, basket, dans ve bohçe yeni spor arkadaşlarımız yapacaklar. Bu şekilde değişik dallarda sporlarımız var ve bedensel engelli arkadaşlarımızı öncelikle spora davet ediyorum. Neden? Hayatta sporun sağlıklı ve engelli kişilerde çok önemli olduğunu biliyoruz ve sağlığımız için de toplumumuz için de sporun öncelik olmasını istiyoruz ve tüm engelli kardeşlerimizin 3 yaşında, 4 yaşında ve kaç yaş olursa olsun derneğimize başvurup sporlarımıza kayıt olmalarını istiyoruz. Anne babalardan böyle bir ricamız var. Bir de Kütahya'da erişilebilirlik güzel. Kaldırımlarımızda tabii ki bazı yerlerimizde sondan kereke bozulan ve hava şartlarından dolayı kalkan ve bozulan kaldırımlarımız var ama erişilebilirlik güzel ve bir sıkıntı varsa bir kaldırımda belediyemizle konuşup yani %50, %60 bunu gideriyoruz. Belediyemiz bu konuda duyarlı çalışmalarını yapıyor. Ve kamu binalarındaki sıkıntılarımız hemen hemen %90 bitirildi. Eski binalarımızda sıkıntımız var. Ama şu var, her zaman derim, Engel bedende değildir, düşüncededir. Çok düşüncesiz gençlerimiz demeyelim, halkımızda düşüncesiz olan insanlar var. Tabii ki hepsi aynı değil ama bir engelli rampasına araç park edip gidenler. Bunu biz Kütahya'da çözemedik. Engelli parkları hep sağlıklı insanlarla dolu. Engelli arkadaşlarımız hiç düşünülmüyor. Park sıkıntısı yaşıyoruz. Kütahya'da bu devamlı oluyor. Bundan dolayı da duyarlı olmalarını istiyoruz.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Zeytinli ye, patatesli ye. Alsa olur. O şekilde.
Katlanabilen de katlanır. Şey
Zaten bizim şampiyonlar. Hepsi.